Nefesimi tutarak şu cümleyi söyleyeyim ki, biz biraz şımardık mı Ferda Hanım? Biz biraz acaba toplum olarak bozulduk mu? Biz acaba çok mu az öz eleştiri yapmaya başladık? Biz acaba biz Allah'ın yaratmış olduğu fıtratı bozmaya mı başladık? Biz acaba Allah'ın yaratmış olduğu o eşrefi mahlukat denilen insanı, yaratılmışların en şereflisi olan insanı esfel-i safilin, hayvanlardan aşağı belhum adal denilen seviyeye mi indirdik acaba? Biz acaba Allah'ın yapın dediği şeylerden uzaklaştık. Acaba yapmayın dediği şeylere mi yaklaştık? Biz bazı şeylerden ders almalıyız. İlla başımıza Nuh tufanı gelmesi gerekmiyor. İlla başımıza Lut kavminin başına gelenlerin gelmesi gerekmiyor. Çünkü sevgili Peygamberimiz böyle dua etmiş. Yüce Allah'a demiş ki, ey Rabbim, benim ümmetimi daha önce helak olan, işte peygamberlerin ümmetleri gibi helak etme demiş. Ve Yüce Allah peygamberimizin bu duasını kabul etmiş, biliyor musunuz? Demiş ki, tamam, senin ümmetin diğer ümmetlerin başına gelenler gibi toplu olarak helak edilmeyecek. Senin ümmetinin helakı diyor, büyük günah işledikleri zaman birbirlerini öldürmeleri vesilesiyle olacaktır diyor.